Muhterem kardeşlerim, vatan bizim için anadır. Vatan bizim için kardeştir. Vatan bizim için namustur. Vatan bizim için candır, canandır. Her şeyimizdir. Vatan olmadıktan sonra yaşamanın bir anlamı olmadığını bu milletin ruhuna, mayasına, gıdasına katılmış, kazılmış ve bu millet o şekilde dünyaya gelmiş, hayatını yaşamış ve yaşamaya devam etmektedir. Hiçbir millet, tarih sahnesine dikkat edin, hiçbir millet bu millet kadar vatanına aşık olmamıştır. Hiçbir millet bu millet kadar vatan için canını feda etmemiştir. Gün bugüne kadar halen gerek yurt içinde gerek yurt dışında bu milletin evlatları bu vatan için, bu toprak için şehadet şerbetini içmeye devam etmektedir. İlelebette böyle olacaktır aziz kardeşlerim. Hiçbir zaman bu topraklar üzerinde son lambamız sönmedikçe, son kapımıza kilit vurulmadıkça, bu milletin evlatları tek bir nefes dahi aldığı müddetçe bu vatan toprakları hiçbir zaman düşmana verilmeyecektir aziz kardeşlerim. Çünkü ecdat kanıyla sulamış bu vatan topraklarını bizlere emanet etmiştir. Emanete riayet etmek bizim vazifemiz, emanete ihanet etmek onların görevleri. Onlar bu vatana ihanet edecekler, biz bu vatanı müdafaa etmek için canımızdan, cananımızdan vazgeçeceğiz. Mehmet Akif'in dediği gibi, kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şuheda fışkıracak toprağı sıksan şuheda, canı cananı bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanından beni dünyada cüda. Her şeyimizi alsınlar ama vatanımızdan bizi edemez.